Merhaba, ben Maker Eskişehir'den Gökçe Türkay. Bu videoda Makeblock ailesinin dijital çağda yetişen okul öncesi çocuklar için geliştirdiği eğitim robotu mTiny ile tanışacağız. Daha sonraki videolardaysa mTiny ile sizlerin de kolayca gerçekleştirebileceği uygulamalar yapacağız. mTiny, kodlama kartları, oyun kartları, karakter maskeleri, bir sürü hikayeyle dolu çift taraflı harita matı parçaları, aksesuarları, hikaye kitabı ve kalem kontrolcüsüyle beraber çocuklara zengin ve eğlenceli bir öğrenme deneyimi sunuyor. mTiny ayrıca özellikleri ve içerikleri sayesinde çocukların kodlama, matematik, müzik ve İngilizce öğrenimlerini büyük ölçüde destekliyor. Daha sonra ayrıca piyasaya süreceği matematik, müzik ve İngilizce kitleriyle dileyenler için daha derin bir öğrenme deneyimi sunuyor olacak. Kitimizin içinden iki tane kutu çıkıyor. Dilerseniz hızlıca bu kutuların içeriklerini bir göz atalım. Sonrasında mTiny nasıl çalışıyor, çocuklara nasıl bir serüven sunuyor, kodlamayı nasıl eğlenceli bir şekilde öğretiyor ve neler yapabiliyor hep beraber bakalım. Bu kutumuzda mTiny eğitim robotumuz, beraberinde kullanacağımız kalem kontrolcümüz, şarj kablomuz, bunların yanı sıra da güvenlik yönergeleri ve başlangıç kılavuzları yer alıyor. Bu kutuda ise kodlama derslerimizi harika bir eğlenceye dönüştürebilecek materyallerimiz var. Bayraklarımız ve bu bayrakları takacağımız bayrak direğimiz var. Hikayemize göre dilediğimiz bir bayrağı bu direğe takıp mTiny'ye kolayca takabiliyoruz. 3 tane karakter maskemiz var. Bu karakter maskeleriyle nasıl uygulamalar yaptığımızı anlatacağım. Bir kedimiz, bir tavuğumuz ve bir de köpeğimiz var. Karakter maskelerimizin yanında oyun kartlarımız var. Piyano, golf ve yarış oyunlarımız var. Bunların detaylarını da daha sonra anlatacağım. 36 adet kodlama kartımız var. Bu kodlama kartları bu şekilde geliyor. Biz bunları buradan çıkararak tek tek kullanabileceğimiz hale getiriyoruz. 24 adet çift taraflı hikayeli yapboz mat parçaları var. Burada sizin vereceğiniz görevlere göre, kurgulara göre farklı şekillerde bu mat parçalarını birleştirip hikaye oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu mat parçaları çift taraflı. Dolayısıyla aslında hiçbir zaman maceramız bitmiyor. Son olarak kutumuzun içinde yönergelerin ve örnek hikayelerin yer aldığı bir kitapçık var. Dilerseniz şimdi mTiny'nin neler yapabildiğine bir bakalım.
mTiny'yi arkasında bulunan kuyruk şeklindeki düğmeyi çevirerek açıyorum. Bu düğme aynı zamanda ses kontrolünü sağladığımız yer. mTiny'nin diğer okul öncesi robotlardan birçok farklı ve öne çıkan özelliği var. Bunları sırası geldikçe sizlere aktaracağım. Ama belki de en dikkat çeken özelliği her türlü duyguyu verebildiği LCD gözleri. Bu gözler sayesinde çocuklar yaptıkları her eyleme bir tepki alabiliyorlar. Böylece hem eğleniyorlar hem de kavramları, akışı vermek istediğimiz şeyleri çok daha kolay kavrayabiliyorlar. Kalem kontrolcüyü açmak için yan tarafındaki güç düğmesine basılı tutuyorum. Kalem kontrolcü açıldığında mTiny ile otomatik olarak bağlanıyor. mTiny'yi yan yatırdığımızda mTiny ve kumandanın pil seviyelerini mTiny'nin LCD gözlerinde görebiliyoruz. Kalem kontrolcünün üzerinde bulunan joystick ile mTiny'yi kontrol edebiliyoruz. Joystick kullanımı çocukların motor gelişimlerini ve el-göz koordinasyonu gelişimlerini destekliyor. mTiny'nin altında OID nesne tanımlayıcı sensör bulunuyor. Bu sayede mTiny hangi mat parçası üzerinde olduğunu anlıyor ve ona göre tepki veriyor. Hikaye matlarının iki yüzü var. Bu iki farklı yüzde iki farklı tema var. Sizler ve çocuklar bu hikaye matlarını dilediğiniz gibi bir araya getirerek birbirinden farklı bir sürü macera yaşayabilirsiniz. Bu matlar interaktif matlar. Daha önce de dediğim gibi mTiny altındaki sensörüyle üzerine geldiği matı anlayarak ona göre tepki verebiliyor. Banyoyu çok seviyor. Tabii mTiny'yi hareket ettirmenin tek yolu kalem kontrolcü üzerindeki joystick değil. Burada temel amaçlarımızdan biri çocuklara kodlamayı öğretmek. Dolayısıyla biz çocukların kod bloklarını öğrenmelerini, akışlar oluşturabilmelerini ve bu akışları kod bloklarıyla yapabilmelerini, yazabilmelerini bekliyoruz.
Bu noktada kod kartlarımızı ve kalem kontrolcümüzü kullanıyoruz. Scratch tabanlı kodlama platformlarıyla aynı renk ve mantıkta yapılmış kod bloklarımız sayesinde çocuklar büyüdüklerinde, ilerlediklerinde, farklı robotlara ve platformlara geçtiklerinde hiçbir zorluk çekmiyorlar. Son yıllarda popüler hale gelen kodlamayla ilgili internette elden ele dolaşan, hatta kitaplarda maalesef birçok yanlış bilgi var. Dolayısıyla burada kod bloklarımızın Scratch tabanlı platformlarla birebir örtüşüyor olması bence çok önemli ve bu kiti öne çıkaran özelliklerden biri. Çünkü çocuklar bu kodlarla, bu kod bloklarıyla öğrendikleri zaman doğru bilgiyi oturtmuş oluyorlar ve dediğim gibi diğer platformlara ya da robotlara geçtikleri zaman herhangi bir zorluk çekmiyorlar. Kalem kontrolcümüzün altında da bir OID yani nesne tanımlayıcı sensör var. Bunun sayesinde hikaye kitaplarındaki sayfaları da okutup bilgi alabildiğimiz gibi kod kartlarımızı da okutabiliyoruz. Kod kartlarımızı dilersek tek tek okutabiliriz. Her okuttuğumuzda mTiny o işi yapacaktır. Ayrıca olay kavramını çocuklara anlattıktan sonra yeşil bayrak olayını kullanarak kodlarımızı yazabiliyoruz. Yani bir girdi ile başlayan kod akışımızı başla komutunu kullanarak başlatabiliyoruz. Yine kalem kontrolcüyü kullanıyoruz. Sırasıyla hangi kodları çalıştırması gerektiğini söyleyip başla komutunu veriyorum. Kod kartlarımız için de olay kartlarımız var. Girdi ve başla komutlarımız. Hareket kartlarımız var. İleri git, sağa dön, sola dön gibi. Tekrar kartlarımız var. Döngü kartlarımız var. Döngü parantezlerimiz var. Ve yüz ifadeleri kartlarımız var. Daha sonraki videolarımızda bu kod kartlarını kullanarak örnek uygulamalar yapacağız. Harita matlarımız içinde mTiny'nin farklı karakterlere bürünmesini sağlayan başlangıç matlarımız var. Panda karakterimiz, kedimiz Milo, köpek Toby ve tavuk Chica. mTiny'yi herhangi bir matın üzerine koyduğumuzda o karaktere geçiyor.
Buradaki her karakterin diğer mat parçalarına verdiği tepkiler farklı. Dolayısıyla bu da çocukların hem keşif hem de merak duygularını tetikliyor. Böylece derslerin ya da bu öğrenme sürecinin gerçekten eğlenceli geçmesine sebep oluyor. Örneğin mTiny'yi bir kediye dönüştürelim önce. Kedimiz Milo balık yemekten tabii ki de çok hoşlanıyor. Fakat bambu yemekten o kadar da hoşlandığı söylenemez. Bu şekilde farklı karakterlerde farklı tepkileri görmüş oluyoruz. mTiny kitimizin içinden çıkan oyun kartlarımıza da bir göz atalım. 3 farklı oyunumuz var. Yarış, golf ve piyano. Bu oyunlar birden fazla mTiny ile multiplayer, yani çok oyunculu da oynanabiliyor. Her kartın arkasında İngilizce olarak açıklamaları yer alıyor. Bu oyunların nasıl oynandığını ve çocukların öğrenme serüvenlerinde nerede nasıl bir akış içinde kullanabileceğimizi detaylı bir şekilde daha sonraki videolarımızda anlatacağım. mTiny ev ortamında da, atölyelerde de, okullarda da rahatlıkla ve keyifle kullanılabilecek bir robot kiti. Biz Maker Eskişehir olarak bir senedir hem daha az mevcutlu atölyelerimizde hem de daha çok mevcutlu anaokullarında aktif olarak mTiny'yi kullanıyoruz. Ve çocuklardan aldığımız geri dönüşler, çocuklarda gördüğümüz gelişimler harika. mTiny farklı seviyelerdeki çocuklarla kullanabileceğiniz bir eğitim robotu. Yani yeni başlayan bir çocukla da kullanabileceğiniz gibi ileri seviyede bir çocukla da kullanabilirsiniz. Yani aslında kodlama öğretme sürecinde ya da çocuğun kodlama öğrenme sürecinde uzun süreli olarak kullanabileceği bir eğitim Tiny. mTiny sunduğu sınırsız macera seçenekleriyle, farklı karakterlerle, aslında biraz da hayal gücünüzle sınırlı olan farklı aktivite seçenekleriyle aslında okul öncesi için harika bir öğrenme deneyimi sunuyor. Erken öğrenmede kodlama öğretmek için ya da kodlama öğrenmek için harika ve doğru bir seçim olduğunu düşünüyorum. mTiny ile ilgili daha sonraki videolarımızda örnek uygulamalar yapacağız. Takipte kalmak için hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Böylece yeni yayınlanacak videoları kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.